Dağların, dağların ardı nazlıdır. Uçurum kıyısında incecik bir yol gider dolana dolana. Bir hastan vardır umutsuz, belki Elif, belki Ayşe. Endamı kuytuda başak. Memesinin, memesinin altında bir sancı, bir hain bıçak.
Ölüm bu. Fıkara ölümü. Geldim geliyorum demez. Ya bir kuşluk vakti, ya akşamüstü, ya da seher mahmurlukta. Bakarsın olmuş olacak. Bir hastan vardır umutsuz. Hasreti uykularda, hasreti soğuk sularda. Gayrı iki korku çiçeğidir gözleri. İki mavi, kocaman korku çiçeği. Açar derin kuyularda.
Dağların, dağların ardı korkunçtur. Hiç akıl edip de düşünen var mı? Gün kimin hesabını tutar akşamı? Rahmetinden kim demlenir bulutun? Hayırlı evlat makina nasıl da canavar kesilir yahu. Kurdun, karıncanın rızkını veren, toprak nasıl ayınlatır. Ayınlatır yüz vermeyen topal öküze ve almaz ki koynuna kara sabanı.
Sepetçi oğlum kömür işçisidir. Mavzer değil kürek tutar Urfalı Nazif. Mal haraç mezattır, can pazar pazar. Kırmızı, ak ve esmer, yumuşak ve sert buğdayları, yaratan ellerin sahibidir bu. Kör boğaz nafaka uğruna haldan düşmüş, tebdil gezer.
Dağların, dağların ardı nasıl anlatsam nasıl? Ağaçsız, kuşsuz, gölgesiz, çırılçıplak. Vay kurban, vay kurban. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Yiğitlik, sen cehennem olsan bile fedayı kabul etmektir. Cennet yapabilmek için seni yoksul ve namuslu halka. Budur ol hakikat, budur ol kara sevda.
Seni sevmek felsefedir kusursuz. İmandır korkunç sabırlı. İpin kurşunun ramına. Yürür pervasız ve güzel. Sıra dağları devirir, akan suları çevirir. Alır yetimin hakkını, buyurur kitabınca.
Gün ola devran döne, umut yetişe. Dağların, dağların ardında. Değil öyle yoksunluklar, hasretler. Bir tek başak bile dargın kalmayacaktır. Bir tek zeytin dalı bile yalnız. Sıkıysa yağmasın yağmur, sıkıysa uykudan uyanmasın da. Bu yürek ne güne vurur. Kaçar damarlarından karanlık, kaçar bir daha dönemez. Sular koynunda yatandan hem de mutluluktan sunar. Beynimizin ışığında yer altından.
Her mevsim daha genç, daha verimli. Sunar pırıl pırıl sebil, ömrünün en güzel aşk hasadını. Elimizin hünerinde yeryüzü. Dolu sofra, gülen anne, gülen çocuklar. Bire on, bire yüzle akşama gebe. Şafakla doğan iş gücü. Yalanım yok, sözüm erkek sözüdür. Ol kitapta böyle yazılıdır. Ol sevda böyledir çünkü. Seni sevmek felsefedir kusursuz, imandır sabırlı.
Seni sevmek felsefedir kusursuz, imandır korkunç sabırlı.